Ya bu bizim için çok iyi oluyor çünkü soğuk havalarda içimiz ısınıyor, karın doyurucu, yemek parasından kazanıyoruz yani cebimize kalıyor. Çok iyi oldu yani. En güzel hizmetlerden bir tanesi bence bu çorba. Duacıyız. Elinize sağlık.
Bence çok güzel çünkü yemekhanede yemeklere yetişemeyenler oluyor. Sınavdan çıktığı zaman işte burada sıcak çorba içebiliyor. Kışın da böyle uygulamalar çok güzel oluyor. Yani sınavdan çıktığımızda bizim için moral oluyor.
Öncelikle uygulama için çok teşekkür ederim başkanımıza. Biz öğrenciler böyle dersten çıktığımızda hava ne kadar soğuk olursa olsun bir bardak çorba alıyoruz, ısınıyoruz, derslerimizi çalışmaya devam ediyoruz. Çok teşekkürler tekrardan.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler, çok teşekkür ederiz. Mobil mutfak aracılığıyla burada bizlere kaç tane öğrenciye çorba dağıtımı oluyor. Çok minnettarız, çok teşekkür ederiz. Başkanımıza selamlar.